Herkese selamlar. Cansu Hocanız ben, kanalımıza hoş geldiniz. 2022 Bilgi Sarmal AYT Matematik Kitap Çözümünün 8. bölümünü neredeyse yarıladık. 8. bölümdeyiz, türev bölümünde. 8. testte bileşke fonksiyonun türevi 2 testindeyiz. Bu testle artık türevle ilgili ilk kısımla ilgili türev almanın ilk kısmını incelemiş olacağız ve bununla ilgili artık bilmediğiniz şey kalmayacak. Türevin geometrik yorumu ikinci kısmı zaten. Ona geçmeden önce de konu tarama videoları var bir sonraki videolarda. Hemen onlarla pekiştirelim. Sonrasında türevin geometrik yorumuna hızlıca geçiş yapacağız. Şimdi isterseniz bilgi notumuzla bu kısma başlayalım ve artık türev alma kurallarını neredeyse bitirmiş olalım. Şimdi f'in t'ye göre verilen bir fonksiyonu var y olarak. T fonksiyonu da y'nin u'ya göre verilen bir fonksiyonu. U da h'ın x'e göre verilen bir fonksiyonu. F, T ve U, H verilmiş. Bunların bileşkesini aldığımız zaman bu fonksiyonun türevi, buna zincir kuralı diyoruz. Y'nin türevi demek y üstü çizgiyle gösterilir. Dy bölü dx eşittir dy bölü dt eşit çarpı dt bölü du çarpı du bölü dx şeklinde yazmış. Bu ne demek? Bu zincir kuralı demek ya arkadaşlar, şöyle bir şey demek. Şimdi y'yi t'ye göre mi yazdınız? Yani bu t kare artı 3t gibi bir şey olacak. Yani t ile bir fonksiyon olacak. O zaman siz burada y'nin türevini alırken aslında buradaki denklemin türevini alıyorsunuz. Yani t'nin türevini alıyorsunuz. Bu yüzden y'nin t'ye göre türevini aldık. Aynı şekilde t fonksiyonu da u'lu şekilde verecek. Mesela işte 2u kare eksi u gibi bir şey olacak. Burada da u'nun türevini alacaksınız. T'nin u'ya göre türevi. Aynı şekilde burada da x'li bir fonksiyon verilecek ve siz bunun x'e göre türevini alacaksınız. Bunları çarptığınız zaman ne olur? Bunları çarptığınız zaman bakın dt'ler gider, du'lar gider, ne kalır? Dy bölü dx kalır. Yani y'nin x'e göre türevi kalır. Bize istenen de buydu. Bundan dolayı buna zincir kuralı diyoruz. Aslında bileşke fonksiyonun yine türevini almış oluyoruz. Şimdi sorularda daha detaylı inceleyelim. Evet, hemen baktım birinci soruda dy bölü dx ifadesinin eşiti nedir? Dy'nin dx'e göre türevi. Çok güzel, yazdım onu. Eşittir dy ile başladım. Şimdi dy'ye bakıyorum. Neye göre denklem verilmiş? M'ye. O zaman dy'yi dm'ye göre türev alabilirim. Y'nin m'ye göre türevini alabilirim. Bununla bitirdiysem bununla başlıyorum. Dm ile başladım, bölü. Arada çarpma var. Dm'ye bakıyorum. Yani M'ye bakıyorum. M'nin nasıl cinsten yazıldığını görüyorum. X. Demek ki M'nin türevini alırken X'e göre türev alacağım. Dm bölü dx. Zaten bunlar giderse dm'ler bakın dy bölü dx kalır. Ve gerçekten de zaten istediğimiz şey budur. Peki devam edelim. Y'nin M'ye göre türevi. Buradaki türevi alalım M'ye göre 4. M'nin katsayısı 4. Türev 4. Çarpı M'nin x'e göre türevini alıyorum. Buradaki türevi alıyorum. 2 indirdim. 8 x üzeri 1 yani 8x çarptığımda 32x cevabımız da şık olarak geldi. Haydi bakalım ikinci soruyla devam ediyorum. Y'nin yine dy'nin dx'e göre ifadesi oranı bize y'nin x'e göre türevini verecek. Hemen dy bölü dx zincir kuralına döndürüyorum. Dy bölü t olarak yazılmış dt çarpı dt ile başladık. Dt'nin x'e göre yazılması gerekiyor ama bu 3'ü karşıya atarsam t eşittir gibi bir ifade olması gerek. T'nin x'e göre türevini alacağım. Bunu da çekmiş olduk. Şimdi devam edelim. Y'nin t'ye göre türevini alalım. Buradaki türev 2t eksi 1 çarpı t'nin x'e göre türevi 1 yani 2t eksi 1 cevap olacaktır. Burada 2t eksi 1 bakıyorum şıklarda eksi olarak verilmiş. O zaman t yerine götürüp x'i cinsini yazalım. 2 çarpı x eksi 3 eksi 1. Buradan 2x eksi 6 eksi 1'den eksi 7. 2x eksi 7 E şıkkı doğru cevap. Üçüncü soruyla hız kesmeden devam edelim. Dy bölü dx istiyor. Hemen dy bölü dx eşittir neye? Dy ile başladım. Y'ye bakıyorum. T'li cinsten verildiği için dt çarpı diyorum. Dt ile başladım. Dt'ye bakıyorum. U'lu cinsten verilmiş. Du çarpı du ile başladım. Nerede bittiyse onunla başlıyorum. Sonra bakıyorum x'e göre yani dx. O zaman başlıyorum y'nin t'ye göre türevi 2t artı 1 çarpı t'nin u'ya göre türevi 3 çarpı u'nun x'e göre türevi 2. Toparlıyorum. 6 şu kısım 6'yı dağıtırsam 12t artı 6 gelecektir. Yani D şıkkı olarak gelmiş olacaktır. Evet, dördüncü soruyla hız kesmeden yolumuza devam ediyoruz. Du bölü dk'yı sormuş. Yani du bölü da çarpı da bölü dk yazdık. Peki u'nun a'ya göre türevini hemen 2a eksi 3 olarak yazdık. DA'nın DK'ya yani A'nın K'ya göre türevi 8K, onu da yazdık. Peki K1 için demiş. K1'deki için K yerine 1 yazarsak A'yı bulmamız lazım. Şimdi buradan A'yı çekebiliriz. A eşittir K yerine 1 yazın. 4, 3 çıktı 1. A1. A'yı da bulduk. Artık A1. O zaman 2 eksi 3'ten eksi 1 çarpı 8 eksi 8 getirir. Cevabımız da A şıkkı çıkar. Beşinci sorudayız. F doğrusal fonksiyonu için eşitliği veriliyor. F0 1'dir. F1 değeri hangisidir? Bakalım. F doğrusal bir fonksiyonsa fx için ne yazalım? Ax artı b gibi bir şey. Ax artı b yazalım doğrusal fonksiyon olduğu için. Buradan türev aldığımız zaman ne gelir? Türevine de bakalım hemen. A gelir. Şimdi bize başka ne vermiş? F0 1 olduğu için bunu kullanalım. X yerine 0 yazdığımızda 1 çıkacakmış. F0 0 yazdığımda ax gitti, b kaldı. Bu 1'e eşit. Yani b'yi buradan 1 olarak çektiğimize göre fx fonksiyonu artık ax artı 1. Fx fonksiyonumuz bu. Şimdi neyi soruyor? F1'i soruyordu bize. Böyle bir fonksiyon vermiş. O zaman bunun türevi zaten belli. Yerine yazalım bakalım. Burada istenen değerler nedir diye bakalım. F'in f içindeki f türevi f türev x'i, f türev x de zaten a olarak bulundu. Buraya a yazabilirim. Artı diyorum. F türev fx. Fx fonksiyonumuz ax artı 1'di. Ax artı 1 yazıyorum. Evet, devam ediyoruz. Bu ifadenin de zaten 13 olduğu verilmiş. Şimdi ne yapalım bakalım. FA aynı zamanda f'in türevi ax artı 1 verilmiş ve toplamı 13. Şimdi ax artı 1 f'in türevinde ne yazılırsa yazılsın sabit sayı yani a'ya gittiği görülüyor buradaki türevin. Yani bunun a olduğunu görüyoruz. Yani fa artı a'nın 13 olarak geldiğini gördük. Peki o halde f fonksiyonunda burada a yazalım. A yazdığımızda a kare artı 1 gelecek. Yani şurası a kare artı 1 artı yanında a var eşittir 13. Buradan a kare artı a 13 karşıya attığımda eksi 12 eşittir 0. A köklerini bulabilirim. A'ya a eksi artı diyelim. Artı 4'e eksi 3. Buradan a'yı eksi 4 ve 3 olarak bulduk. Şimdi buna göre eksi 4 ve 3 olarak bulduk. Şimdi a sıfırdan büyük küçük falan bir olay yok. O yüzden ikisini de kabul ediyorum ben şu anda. Peki hemen neyi soruyordu? F1'i sorduğu için bu fonksiyonu bir alalım. Fx'imiz ax artı 1'di ya. Buradan a yerine eksi 4 yazarsak fx eksi 4x artı 1 olur. Diğer kökü yazarsak 3 yazarsak 3x artı 1 olur. Şimdi 1 yazalım bakalım hangi değer çıkacak? F1 buradan eksi 3 buradan da 4 artı 4 gelecek. Eksi 3 artı 4 hangisi var? Eksi 3 var. O zaman cevabımız A şıkkı geldi. Haydi bakalım 6. soruyla devam ediyoruz. F'in türevinde x kaçtır? Hemen türev alıyorum. F'in türevinde x eşittir. Sağ tarafın türevi g'nin türevinde x kare çarpı içinin türevi 2x'tir. G'nin türevinde x'i bize vermiş. Burada isterseniz x kare yazalım. G'nin türevinde x kare neden yazdım? Çünkü burada g'nin türevinde x kare var ya, ondan dolayı. Peki 3x kare artı 4'e eşittir. Hemen gelip onun yerine yazalım. 3x kare artı 4'ü g'nin türevinde x kare yerine yazdım. Çarpı 2x. Buradan 2x'i dağıt. 6x küp artı 8x gelsin. Evet, çıkmış oldu. Yani 6x küp artı 8x D şıkkı doğru cevap. 7. soruya devam ediyoruz. X2 noktasında türevli olan ifadeler verilmiş. F'in türevinde 2 kaçtır diye soruyor. F türevi lazım. Yani buradaki fonksiyonun türevini alarak başlayalım arkadaşlar şuradaki fonksiyonu. Şimdi f'in türevinde x artı gx çarpı içinin türevi 1 artı g'nin türevinde x. Bunun türevi bu. Çarp eşittir. Sağ tarafın türevi 2 eksi 3x kare Bu şekilde bulduk. Bize f2'yi soruyor. F2'yi bulmak için f türev 2'yi soruyor daha doğrusu. Peki bize neler verilmiş? 2 değerleri verilmiş. O zaman biz 2 yazarak bir yolumuza devam edelim. 2 yazıyorum. F'in türevinde 2 artı g2 çarpı 1 artı g'nin türevinde 2 eşittir 2 eksi 3 çarpı 2'nin karesi 4. Buradan g2'yi ne vermiş? 0. 0 verirse f'in türevinde 2 çıkacak. Çarpı g'nin türevinde 2'yi de 1 vermiş. 1 artı 1'den çarpı 2 eşittir. 4 kere 3 eksi 12 artı 2 ile topladım eksi 10. 2 ile sadeleştirdim. F'in türevi eksi 5 olarak gelmiş oldu. Cevap E şıkkı oldu. 8. soruda ise hangileri doğrudur? Şimdi bu ne demekti? Bu fonksiyonun türevini al demekti. Hemen şuraya alıyorum. F'in türevinde x kare çarpı içinin türevi 2x. İşte türevimiz bu. Bakıyorum aynı ifade verilmiş. Bir doğru. 2'ye geldim. Şunun türevini alacağım. Yani fonksiyonum bu. F1 bölü x. O zaman f türev 1 bölü x çarpı 1 bölü x'in türevi, için türevi yani. O da f'in türevinde 1 bölü x çarpı 1 bölü x'in türevini incelemiştik. Eksi 1 bölü x kare olduğunu söylemiştik. Nasıl yapıyorduk? X üzeri eksi 1 olarak yazdıktan sonra türev aldığımızda eksi 1'i indirdim. Çarpı x üzeri 1 azalttım. Eksi 2 yani eksi 1 bölü x kare geldi. Eksi 1 bölü x kareyi de yazdık mı bu ifadenin de doğru olduğunu görüyoruz. Üçüncüye geldim. F1 eksi x'in türevini alıyorum. F'in türevi 1 eksi x çarpı için türevi eksi 1. Bakıyorum. Eksi f türev 1 eksi x olarak çıktı. Yani bu doğrudur. 1, 2, 3 doğru cevabımız E şıkkı. 9. soruyla devam ediyoruz. Buna göre bileşkeler var. F'in türevi 19 noktasındaki değer var. Bunları bulalım. Hemen isterseniz fx'in bir türevini alalım öncelikle. Çünkü burada f'in türevi 19 lazım. F'in türevinde x eşittir. 7'yi başa aldım. X eksi 1'e dokunmuyorum. Üzerinde 6. Çarpı için türevi de 1 zaten. Bunu yazmaya da gerek yok. Yani türevimiz 7 x eksi 1 üzeri 6 geldi. Şimdi f bileşke f'in türevi ne demek? F bileşke f'in türevi. F içinde f x, onu böyle bir ayrıca gösterelim. Türev nedir? F'in türevinde fx çarpı için türevi f'in türevinde x'tir. Peki o zaman f'in türevini bulmuştuk ya, bunun içine fx'i yazmamız gerekiyor. Yani burada f'in türevinde fx yazacağız. Yani fx x üzeri x eksi 1 üzeri 7 olduğu için x gördüğüm üzere onu yazacağım. 7 çarpı x eksi 1 üzeri 7'yi x yerine yazdım. Eksi 1 üzeri 6'yı da ekledik. Yani ilk kısmı bulmuş olduk. Burada iki değerin yazılması isteniyor. F'in türevinde f 2, 2 yazmamız gerektiği için 7 çarpı 2 yazdığımda 1 çıkacak. Üzerinde 7. kuvvet 1. 1'den 1 çıkarsa da 0 olur zaten. 6. kuvveti almaya gerek bile kalmadı. Pay kısmı 0'dır. Dolayısıyla cevabımız 0 olarak çıktı.
Ama 19 istediği için f'in türevinde buraya da 19 yazabilirsiniz. Bayağı büyük bir şey çıkacak. Sonuçta pay 0 olduğu için cevap 0 olacak. Gençler 10 ve 12. soru çıkmış soru olduğu için bunları size bırakıyorum. Telif hakkından dolayı çözemiyorum biliyorsunuz. Siz bunları ödev olarak kendiniz çözün, kendinize bir deneyin bakalım. Zaten benzer sorular. Şimdi 11. soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Evet, fx verilmiş, buna göre f'in türevinde 9 kaçtır diyor. Hemen başlayalım gençler. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle f'in türevinde x diyorum. <clears throat> 3 kalsın başta. Şunun türevini alacağım. Şu ifadenin türevi. Öncelikle bunu bir düzenleyelim. Şöyle 3 çarpı 1 artı kök x. Hatta kök x de değil de x üzeri 1 bölü 2 yazalım onu. X üzeri 1 bölü 2 üzerinde 1 bölü 2 var. O zaman türev aldığımda 1 bölü 2 başa indiriyorum. 1 artı x üzeri 1 bölü 2'ye dokunmuyorum. Üzerini biraz azalttım. Eksi 1 bölü 2 çarpı. Şimdi içinin türevine geçiyorum. İçinin türevi 1'in türevi 0. X üzeri 1 bölü 2'nin türevine bakalım. 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Evet, burayı bir düzenleyelim. Çok karıştı. 2 kere 2 4, payda da 4 var. 3 bölü 4 olsun. Çarpı 1 bölü eksi 1 bölü 2 olduğu için 1 artı x üzeri 1 bölü 2'nin yani karekökün karekökü çarpı burada ne vardı? 1 bölü karekök x. Peki artık f'in türevi bulundu. 9 yazmamız isteniyor. F'in türevinde 9 yazalım. 3 bölü 4 çarpı 1 bölü. Şuraya 9 yazdığımda karekökten 3 diye çıkacak. 1 daha 4. Karekök 4 de 2'dir. 2, 1 bölü 2. Çarpı buraya da 9 yazdığımda 3 olarak yani 1 bölü 3 olarak çıkıyor. Şuradaki 3'ler giderse de cevap 1 bölü 8 olarak gelir. 13. soruya devam ediyoruz. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde türevini bir polinom fonksiyonu olmak üzere. Buna göre bu eşitlik verilmiş f1 değerini soruyor. Şimdi bakıyorum bu ikisinin toplamı x kareli bir ifadeye eşit. O zaman biz fx'i ax kare olarak alabiliriz. Yani bu bir polinom fonksiyonuydu zaten, bu şekilde alındı. Şimdi ne istiyorsa sırayla ona gidelim. F'in türevi lazım. F'in türevini alalım. 2ax olarak bulduk. Şimdi istenen değerlerde burada yerine yazdığımızda f içinde f'in türevini yaz demiş. Yani 2ax yazmamız isteniyor. Artı f türevinde de fx yazmamız isteniyor. F türevinde fx ax kareydi. Bu da 126 x kare oldu. Şimdi f içine 2ax yazdığımız zaman şöyle f 2ax eşittir a çarpı 2ax'in x yerine yazdığımız için şuradaki x yerine yazdım karesi gelecek. Yani a çarpı 4a kare x kare yani 4a küp x kare şeklinde bulduk.
Bir kontrol edelim. Sıkıntı yok. Peki burayı ne bulmuşuz o zaman? 4a küp x kare artı diyorum. F'in türevinde ax kare yazacağız. F'in türevinde ax kare yazalım. 2a çarpı ax kare x yerine yazdık. 2a kare x kare geldi buradan da. 2a kare x kare 126 x kare. Peki x kare x kare olduğu için katsayılarını toplayabilirim. Yani 4a küp artı 2a kare çarpı x kare eşittir 126 x kare. X kareler giderse buradan a'yı çekeceğiz. Her tarafı 2'ye bölelim. 2a küp artı a kare. Bunu da 2'ye bölelim. 63 gelecek. Peki burada değeri bulabilirsek, a yerine vererek bulabilirsek iyi olabilir aslında. Ama neyse, ne yapalım? Şunu karşıya alalım o zaman. Ya da arkadaşlar 3 olduğunu görüyor gibiyim. Hemen a yerine 3 yazalım bakalım sağlıyor mu? 2 çarpı 27 artı 9, 54, 9 da 63. Evet, sağladı. A 3'müş demek ki. A 3 olarak bulduk. F1 istiyor. Artık fonksiyonumuz belli. Neydi fonksiyonumuz? Fx fonksiyonumuz A3 olduğuna göre 3x kare imiş. 1 yazdığımızda da 1 kere 3'ten 3 geleceği için cevabımız C şıkkı çıktı. 14. soruyla devam ediyoruz. H'ın türevindeki nedir diyor. Bize h fonksiyonunu vermiş. Hemen bunun türevini alarak başlayalım. H'ın türevinde x eşittir. F bileşke g neydi? F içinde gx'ti. Bunun türevini aldığımda f türev gx çarpı g'nin türevinde x olarak yazıyordum. Şimdi 2 değerini yaz dediği için h türev x gördüğüm yerde 2 yazıyorum. F'in türevinde g2 çarpı g'nin türevinde 2. Evet, devam edelim. G2'yi sordu. G2 şurada. Yerine yazacağım. G2 de 2'ymiş bu arada. F2 de 2'ymiş. Buraya 2 yazdım. Yani f'in türevinde 2 lazım. F'in türevinde 2 de bakın nereye eşit? 4'e eşit. Burası 4 çıktı. Çarpı diyorum. G'nin türevinde 2. O da 4'e eşit. 4 kere 4'ten 16 cevap olarak gelir. Evet, testimizin son sorusundayız. 15. sorudayız bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Buna göre f ve g fonksiyonları kullanarak bileşkeli olacak şekilde parçalı fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonu da hx fonksiyonu diyelim demiş. Buna göre h'ın türevinde eksi 2 ve 1 değerlerinin toplamı kaçtır? Bakalım. Şimdi bize f bileşke g, g bileşke f isteniyor. Hemen onu bir bulalım gençler buraya yazmak için. F içinde gx yazacağız. Fx kareydi. Gx içine yazarsak x artı 2 olarak yazmamız gerekir. Fx artı 2 yani f fonksiyonumuz x kareydi. X artı 2'nin karesi gelmiş oldu. Yani f bileşke g nedir? Şöyle yazacak olursam tekrardan x artı 2'nin karesidir. Fx küçüktür gx ise. Peki diğer taraftan g bileşke f'i bulalım.
G için f'i yazacağım. Yani x kare yazacağım. G fonksiyonu x artı 2 olduğu için burada x kare artı 2 olarak gelmiş olacak. O da g bileşke f x kare artı 2 fx büyük eşittir gx ise şeklinde çıktı. H'ı bulduk. Bulduktan sonra artık değerleri yazalım. H türev istemiş. O zaman türev de almamız gerekiyor. Hemen türev alacağız ama öncelikle şunu bir açalım gençler. Bunun nasıl açıldığını biliyoruz. X kare artı 4x artı 4 olarak. Hemen h türev fonksiyonunu parçalı fonksiyon olarak yazalım. Türev alıyorum birincisinde 2x artı 4 fx küçüktür gx iken diğerinde türev alıyorum 2x fx büyük eşittir gx iken. Peki. Şimdi artık 1 yazabilirim. Eksi 2 yazabilirim. İsterseniz eksi 2 ile başlayalım. Şimdi x yerine eksi 2 yazdığımda öncelikle burada bir düşünelim. Eksi 2 yazdığım zaman f eksi 2 ne olur? G eksi 2 ne olur? Bunu düşünmemiz gerekiyor ki hangi aralığa denk geldiğini bulalım. F eksi 2 yazalım. 2'nin karesi eksi 2'nin karesinden 4. G eksi 2 yazdığımız zaman da 0 gelecek. Yani f g'den büyük oldu. Şu kısma denk geldi. Demek ki 2x'i kullanacağım. Eksi 2 için. Eksi 2 için 2 çarpı eksi 2'yi kullanıyorum. H1'e bakalım. Şimdi yani F1'e ve G1'e hangisinin büyük küçük olduğuna bakmamız gerek. Peki F1 yazıyorum 1'in karesinden 1. G1 yazıyorum 1 artı 2'den 3. Burada da G büyüktür. G büyük olduğu zaman da birinci fonksiyon yani 2x artı 4 de 1 yazacağız. 2 çarpı 1 artı 4. Buradan eksi 4 geldi. Artı diyorum. Buradan da 6 gelecek. Topladığımız zaman da artı 2 cevabımız D şıkkı olarak çıkmış olacak gençler. Evet, testimiz bitti arkadaşlar. Buraya kadar olan kısmı hallettik. Yani türev alma kurallarını artık biliyorsunuz. Bunlara hakimsiniz. Bunlarla ilgili bolca pratik yapın, bolca soru çözün ve konu tarama testlerine gelin. Konu tarama testleri 3 tane testten oluşuyor. Bu 3 testi isterseniz süre vererek kendiniz bir deneyerek çözün. Sonrasında videoda buluşalım. İsterseniz de benimle birlikte çözdükten sonra videoları 3 tane videoyu çözdükten sonra kendiniz kaynak belirleyin. Bu bir fasikül olabilir, acil fasikülü olabilir, hız ve renk fasikülü olabilir, apoçemi olabilir. Eğer kendinizi çok hissediyorsanız, önceden de bilgileriniz varsa mezun grubu için söylüyorum, apoçemi çözebilirsiniz. Ve bunlarla kendinizi pekiştirdikten sonra bir sonraki videolarda türevin geometrik yorumunda buluşacağız. Şimdi artık konu tarama testlerine başlayalım arkadaşlar. Bu kısmı yani türevin birinci kısmını artık bitirmiş olalım. Peki herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Eğer videomuzu beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olabilirsiniz. Videolarımızdan da hızlı bir şekilde anında haberdar olabilmek için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.